Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atama kararı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Dün akşam itibariyle resmi gazetede yayınlanmış olan bilgiye göre dört yüz yirmi altı atama yapılmış olacaktır. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Lütfen tüm memur atamasından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Tabi videomuza geçmeden önce bir başsağlığı dilemek istiyorum. on üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde İstiklal Caddesi'nde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ve şu an yaralı olan tüm dostlarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun herkese. İnşallah en kısa sürede sağlığına kavuşmuş olur diye umut ediyorum arkadaşlar. Videomuza geçecek olursak da genel şartları hakkında bilgi verelim önce. Sizlerin altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Bunun haricinde başvuru yapılacak ünvan ile ünvanda veya farklı dallarda sizlerin farklı bir yerde devlet bünyesinde sözleşmeli olarak çalışmıyor olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum. Bunun haricinde özel şartlara baktığımız takdirde iki bin yirmi iki yılı K P S S P doksan üç puan türünden en az yetmiş almış olmanız gerektiğini yazmış durumdadır. Bunun haricinde üç farklı yere atama olacaktır. Tapu kadastro gibi dallardan mezunsanız, sözleşmeli büro personelinde görmüş olduğunuz bölümlerden mezun olmanız veya sözleşmeli tekniker almandan harita, harita kadastro gibi dallardan mezun olmanız gerektiğini yazmış durumdadır. Bunun haricinde başvurular bir Aralık tarihinde başlayacak, on bir Aralık tarihinde sona ermiş olacaktır. Başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden gerçekleştirmiş olacaksınız. Günü geldiğinde başvuru nasıl yapılırla ilgili önemli kısma da değinmiş olacağız, merak etmeyiniz. Bunun haricinde hangi illere atama yapılmış olacak onun da bilgisini verelim ama öncesinde en çok merak edilen konu da şudur. Herhangi bir şekilde mülakat olacak mı? Hayır arkadaşlar, şurada yazmış olduğu bilgiye göre puan sıralaması esas almak şartıyla sizlere atanmış olacaksınız. Herhangi bir şekilde mülakat veya yazılı sınavdan bahsetmemiş durumdadır, bilginiz olsun. Günü geldiğinde yine değinmiş olacağız, merak etmeyiniz. Pekala hangi illere atama yapılacaktır? Şu an görmüş olduğunuz iller tapu müdürlüklerine alımı yapılacaktır. Yani tapu kadastro gibi dallardan mezunsanız sizler bu illere başvurunuzu yapmış olacaksınız arkadaşlar. Bunların dışında harita alımlarına baktığımız takdirde şu görmüş olduğunuz illerde harita teknikeri alımları mevcuttur. Zaten büro memurluğunda bir alım olacak. O da Bartın iline olmuş olacaktır. Sizlere uygunsa muhakkak başvuru yapın. Günü geldiğinde kaç yere başvurabilirim, kaç tercih hakkım var veya bizler nasıl başvurumuzu yapacağız gibi önemli kısımların hepsine tek tek değinmiş olacağız arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.